İyi, sağ ol. Çok, evet, bayağıdır.
Epeydir, uzun bir süredir. Ee, söylemek istemiyorum ismini de bir hastalıkla boğuşuyorsun.
Yani e, ha evet, ha evet, aynen öyle.
Hala da tedavi devam ediyor.
Aynen evet, hala ilaç e, alıyorum. O da hani koruma amaçlı diye. Ben de tabii bıktım artık ilaç almaktan. Her yirmi bir günde bir gidiyorsun, alıyorsun.
Kemoterapi mi şey mi?
E, kemoterapi dediğimiz gibi bir şey yani aslında. Onu yurt dışından gelen bir ilaç. Çok şükür iyiyim ama hani ben e, üçüncü P E T çekildi, gayet temiz çıktı. Herhangi bir şeyim yok hastalıkla alakalı ama koruma amaçlı almak durumundayım. Çünkü hani Allah korusun hani biraz daha devam edeceğim, bilmiyorum ne, ne zamana kadar.
Bu şey mi? Üç, üç ayda bir böyle kontrollere mi gidiyor?
Böyle e, tabii ki üç ayda bir mutlaka işte e, P E T çekimiydi, o diğer şeyler hepsine bak. Ben bir de e, her yirmi bir günde bir sürekli kan e, veriliyor. E, ilacı almadan önce ona göre. Bu şekilde devam ediyor hayat. Yani e, biliyorsunuz hani bu hastalıktan dolayı biraz kendimi çektim. İşte biraz e, toplumdan hani çok önceleri çok her yerde oluyordum.
E normal.
Ha şimdi evet, şimdi aynen öyle.
Bağışıklık düşük olduğu için Allah korusun.
Şimdi iyiyim biraz. Hani bana moral olsun diye e, birçok böyle eleştirenler oluyor falan.
İyi, çok şükür.
Ben çok onları şey yapmıyorum. Alın diyorum, benim günahımı alın. Biraz daha bir konuşsunlar. <laughs> Ben <laughs> yani e, ondan dolayı hani bir klip yaptım en son, bir, bir parça yaptım.
Sen bizim kıymetlimizsin.
Ee, onu da Ağla diye, hatta e, söz e, Gökhan Tepe, e, e, müzik onun pardon, Hakkı Yalçın'ın söz.
Gökhan Tepe değil mi?
Sağ olsun, buradan selam olsun onlara.
Selamlar olsun buradan Hakkı abi. Artık şimdi başlıyor muyuz yani?
Ee, yani aynen öyle, evet. Ben böyle dediğim gibi böyle güzel programlara, böyle sevdiğim insanlara gidiyorum.
Allah razı olsun.
Evet.
Sen kaç yıl oldu Urfa'dan geleli Güler abla?
Ben e, tabii Urfa'da dünyaya geldim.
Sen Urfa'da doğdun.
Hem de e, tam o bizim evimiz e, Balıklı Göl'ün yakınında bir yerdeydi.
Öyle mi?
Tabii benim o zaman e, amcam amcam e, orada caminin imamıydı o.
Ha.
Tabii müezzini orada. E, ondan sonra evimiz de oraya yakındı. Orada dünyaya gelmişim. Ondan sonra zaten bizim köyümüz de yakın. Siverek'e daha çok yakın. Dediğim gibi yani biz çok fazla hani e, Urfa'da, e, herkes Urfa'da.
Şu an var mı Urfa'da akrabalar? Herkes.
Çoğu orada zaten. Bütün e, akrabalar e, dediğim gibi Urfa'da. E, en en önemlisi e, Urfa benim anam, Urfa benim babam. Çünkü annem babam orada yatıyor.
Allah rahmet eylesin.
Yani ne bileyim.
Allah rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun.
Ben de eğer bir şey olursa bana beni oraya götür.
Sen bizim canımızsın.
Yani dediğim gibi Urfa topraklarını seviyorum. Ya insan yani sağken kıymetini değer bilinmesi gerekiyor. Yani öldükten sonra bilmiyorum, istediğin kadar arkasında ah de vah de işte kıymetini bilemedik. Mesela Ferdi Tayfur'un kadar sevdiğimiz, sevdiğimiz bir sanatçı. Ona benzer birçok Burhan Çaçan'ın dersen ne bileyim bir sürü sanatçılar hep bütün çok büyük emekler evet verdiler hepsi.
Hepsine mekanlar Müslüm Gürses'in.
Ama ne bileyim böyle işte e, hayat bu. Dediğim gibi
Bizde öyle bir eksiklik var maalesef. Yaşarken, yaşarken kimse kimsenin kıymetini anlamıyor.
yani evet. Aynen öyle, aynen öyle.
Her şey vefat ettikten sonra, öldükten sonra.
Yani çok hani bu konuda annem babam için e, şey oldum, e, duygulandım. Kimse yanlış anlamasın. Dediğim gibi hani ben de inşallah eğer e, olur vademiz yettiğinde inşallah ben de o Urfa'nın güzel yerlerine giderim.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
O Göbeklitepe'nin orada zaten şey mezarlığı gidiyorum her gittiğimde.
Anne babaya böyle türkü söyler miydin?
E, söylemez miydim? Tabii ki benim benim babam çok e, çok seviyordu yani o.
Ne, ne, ne söylüyordun?
E, zaten sanatçı olmamı o çok istiyordu.
Ne, ne severdi? Senden dinlemeyi sevdik.
Allah mekanını cennet etsin tüm ölmüşlerin.
Senden dinlemeyi... Amin. Senden dinlemeyi sevdikleri böyle en e, şey şarkı hangisi veya türkü?
Ya ne bileyim yani bütün türkülerimi seviyordu babam aslında.
Bir okuyalım mı? Anneye babaya.
<laughs> Hadi okuyalım işte.
Ha, bir türkü.
<laughs> Evet.
Ne okuyalım?
Vallahi ne bileyim ya.
Senin içinden ne geçiyorsa.
Ne ne geçiyor bilmiyorum ki şu anda inan yani kafam o kadar.
Şöyle bir sen sesi söyle. R olur mu sana?
Olur, olur, re olur.
Şöyle bir R, şöyle bir R dolaşalım. Güler abla üzerine ne şey olsa.
Şimdi ben aslında okuduğum bir, bir türkü var benim. Ee, Sende kaldı yüreğim. Onlar için evet, evet.
Aa, Burhan abiden mi? Tamam.
Evet. Re yani ton re olsun. Serbest gideceğim, serbest gideceğim zaten. Sesin gelmez haber gönder, neredesin? Dönemedin ulaşılmaz yerdesin. Ben aklımı senle bozdum sevdiğim. Sende kaldı yüreğim, Sen de soldu yüreğim. Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi sarar ellerin, bilmem kimi söyler dilleri, sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim. Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi sarar ellerin, bilmem kimi söyler dillerin, sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim. Ha ayağına serdim yar umutları, yaşamadan tükettim yarınları. Çek silahı vur bitir acıları, sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim. Ayağına serdim yar umutları, yaşamadan tükettim yarınları. Çek silahı vur bitir acıları, sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim.
Bilmem kime bakar gözleri, bilmem kimi sarar elleri, bilmem kimi söyler dilleri, sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim. Bakar gözleri, bilmem kimi söyler dilleri, elleri, bilmem kimi söyler dilleri, sende kaldı yüreğim, sende soldu yüreğim.
Oh ya.
Çok güzel bir eser ya.
Evet, çok.
Sanki burasına mikrofon takmışlar değil mi? <laughs> Maşallah. Maşallah ya. Bu, bu ses olduktan sonra, bu nefes olduktan sonra biz seni her zaman dinleriz ablam.
Vallahi böyle. Değil mi? Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür
Daha
Ağzına yüreğine sağlık.
ederim.
çok dinleyeceğiz inşallah bu güzel sesle
Evet.
İnşallah.
bu.